Herkese merhabalar. Bim marketlerin aktüel ürün kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Gerçekten harika ürünler var. Hemen başlayalım. İlk olarak ahşap yer sofrasıyla başlayalım. Ürünün fiyatı 59,90. İki parça oluşan toprak oval şeklindeki güveç kaplarının fiyatları 16,90. Emsan'dan şık görünüşlere sahip 7 parça oluşan standlı cam baharat setinin fiyatı 89,90. Emsan marka 26 cm ebatındaki çelik derin tencerenin fiyatı 139 TL. Bir diğer Emsan marka ürün olan 28 cm ebatındaki çelik pilav tenceresinin fiyatı 149 TL. Emsan marka iki parça oluşan cam tuzluk biberlik takımının fiyatı ise 24,90. Gerçekten harika ürünler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. Emsan marka 5 parça oluşan servis setinin fiyatı 59,90. 24 cm ebatındaki Emsan marka çelik süzgecin fiyatı 100 TL. Fakir marka 500 ml kapasiteli ipli doğrayıcının fiyatı 49,90. Emsan marka iki parçadan oluşan cam saklama kabı setinin fiyatı 49,90. Emsan marka şık görünüşlerdeki yıldız kek kalıplarının fiyatları 79,90. Dynamic marka portatif mikser kaplarının fiyatları 49,90. 570 cc farklı dekor seçenekleri Rakle marka konseptli meşrubat bardaklarının fiyatları 8,90. Emsan marka 7 parçadan oluşan marmogranit setin fiyatı 399 TL. 520 mm kapasiteli desenli gaz lambalarının fiyatları 75 TL. Nature Love'dan 36 cm ebatındaki kaydırma özelliğine sahip melamin yuvarlak tepsinin fiyatı 19,90. Farklı model seçenekleriyle karma silikon kek kalıplarının her birinin fiyatı 14,90. Paşabahçe'den 3 parçadan oluşan gala meşrubat bardaklarının fiyatları 9,90. 3 parça oluşan Paşabahçe marka gala su bardaklarının fiyatları 9,90. La marka 6 parçadan oluşan kahve yanı su bardaklarının fiyatları 9,90. Ürünlerin her biri 95 cc. Nature Love'dan 6 parçadan oluşan bambu standlı tabakla fincan setinin fiyatı 90 TL. 535 Watt çalışma gücüne sahip Fakir Express Türk kahve makinesinin fiyatı 279 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Smart Fit akıllı bilekliğin fiyatı 74,90. Fakir marka elektrikli süpürgenin fiyatı 750 TL. Gerçekten harika ürünler var. Video içerisindeki tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. 600 Watt çalışma gücüne sahip Fakir marka Sport Blender ve sürahi setinin fiyatı 499 TL. Stanley Outdoor termosun fiyatı 299 TL. Ürün 1.3 litre kapasiteye sahip. Akordeon mini boy düzenleyicinin fiyatı 8,90. Akordeon midi boy düzenleyicinin fiyatı 9,90. Maxi boy'daki düzenleyicinin fiyatı 11,90.
Pencereli maxi hurcun fiyatı 13.90. En büyük boydaki pencereli mega boy hurcun fiyatı ise 14.90. Leton marka erkek eşofman takımının fiyatı 100 TL. Medium ile XX large bedenler arasında erkek kapri şortlarının fiyatları 19.90. 37 ile 39 numaralar arasında yüksek taban kadın spor ayakkabılarının fiyatları 49.90. 37 ile 39 numaralar arasında termotaban klasik kadın ayakkabılarının fiyatları 29.90. Medium ile X large bedenler arasında Leton marka erkek eşofman alt takımının fiyatı 49.90. Small ile X large bedenler arasında yanı şeritli kadın taytlarının fiyatları 25 TL. Leton marka kadife kadın spor takımlarının fiyatları 49.90. Polo Smart marka 2 yıl firma garantisine sahip akıllı tartının fiyatı 79.90. Dynamic marka kablosuz masaj tabancasının fiyatı 200 TL. 40 ile 43 numara arasında deri trend erkek ayakkabılarının fiyatları 70 TL. Dynamic marka üçlü direnç lastiği setinin fiyatı 36.90. 18 santim ebatındaki egzersiz tekerleğinin fiyatı 25 TL. Farklı renk seçenekleriyle pilates ve yoga silindirinin fiyatı 34.90. Ayarlanabilir el yayının fiyatı 21.90. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. 2 adet 1 kilogram ağırlığına sahip dumbbell'ın fiyatı 45 TL. 47 x 14 santim genişliğe sahip kelebek spor aletinin fiyatı 36.90. Voit marka manyetik eliptik bisikletin fiyatı 1399 TL. 3 metre uzunluğuna sahip metal atlama ipinin fiyatı 45 TL. 40 litre taşıma kapasitesine sahip spor çantasının fiyatı 34.90. Dynamic marka 6 cm ebatındaki el egzersiz topunun fiyatı 9.90. Kas geliştirici sistemin fiyatı 39.90. Farklı renk seçenekleriyle katlanabilir egzersiz matının fiyatı 49.90. 65 cm ebatındaki pilates topu ve pompa setinin fiyatı 39.90. Farklı renk seçenekleriyle 30 x 115 cm genişliğe sahip spor havlularının fiyatları 9.90. Elastik esneme bandının fiyatı 24.90. 2.75 metre uzunluğuna sahip atlama ipinin fiyatı 19.90. 4 parçadan oluşan puzzle matı setinin fiyatı 49.90. Medium ile X large bedenleri arasında Voit marka eldivenin fiyatı 24.90.
PVC 2 adet 5 kilogram ağırlığına sahip dumbbell'ın fiyatı 49,90. Small ile large bedenler arasında bel korselerin fiyatları 24,90. North Pacific marka medium ile X large bedenler arasında sporcu montların fiyatları 59,90. 4 gözlü 2 adet yan cebe sahip çapraz kadın çantasının fiyatı 35 TL. 4 parçadan oluşan farklı model seçenekleriyle bardak altlıkların fiyatları 2,90. Dizliğin fiyatı ise 19,90. Farklı model seçenekleri sweatshirtlerin her birinin fiyatı 39,90. 80 x 160 cm genişliğe sahip dijital baskılı halıların fiyatları 34,90. Farklı renk seçenekleriyle 3 katmanlı kadın erkek şemsiyelerin fiyatları 49,90. Medium ile XX large bedenler arasında kadın kapri şortların her birinin fiyatı 19,90. 38 ile 43 numara arasında kadın erkek ayakkabılarının fiyatları 59,90. 10 santim uzunluğuna sahip çok amaçlı visko yastıkların fiyatları 19,90. Mikasa marka futbol toplarının fiyatları 79,90. 41 ile 44 numaralar arasında sarı çizmelerin fiyatları 29,90. 6 adet oku bulunan Dynamic marka dart setinin fiyatı 29,90. Mikasa marka voleybol topunun fiyatı 59,90. İste gelsin diyoruz. Bim marketlerini sizler için getirmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı ihmal etmeyin. Pizzolo Mondi basmalı kırılmaz arabaların fiyatları 14,90. Lego City polis arabalarının fiyatları 40 TL. Beşli arabalar setlerinin fiyatları 29,90. Farklı çeşit seçenekleriyle hikaye kitaplarının fiyatları 4,90. 130 x 170 cm genişliğe sahip polar battaniyelerin fiyatları 25 TL. Pizzolo Mondi neşeli oyuncak trompetin fiyatı 75 TL. Damla Yayın Evi Dünya Klasikleri Masallar serisi kitaplarının fiyatları 1,90. Farklı model seçenekleriyle inşaat araçlarının adet fiyatları 9,90. Yarış arabalarının her birinin fiyatı ise 20 TL. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktüel videosuna görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.